Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
<laughs> Bugünkü videomuz kızımla birlikte. Bugün astroloji dışında astroolive zeytinyağları hakkında konuşacağız. Beren bu konuda bilgi verecek. Beren, zeytinyağının üretim aşamasını biliyor musun kızım?
Evet.
Nasıl üretiliyor?
İlk önce ağaçtan toplanıp kasalara konuluyor. Ondan sonra bir kamyon alıp fabrikaya götürüyor. Orada yağları sıkılıyor, tenekelere konulup bize sunuluyor.
Evet. Peki bu yağ sıkıldıktan sonra hiç güneş ışığı görüyor mu bu yağlar?
Görmüyor.
Çünkü zararlı değil mi? Görmemesi lazım.
Evet.
Peki zeytinyağının içinde neler var faydalı? Senin bildiğin.
D vitamini
Neye yarar D vitamini?
kemiklerimizin güçlenmesine.
Çocuklar için çok önemli değil mi?
Evet.
Biz sizi çocukluğunuzda, bebekliğinizde hatırlamazsınız da kardeşinle seni yoğururduk zeytinyağıyla. <laughs>
Anne, biz hamur muyuz?
Efendim oğlum? Evet oğlum, hamursunuz. <laughs> Biz şekillendirdik sizi. <laughs> Bu zeytinyağı sıkım aşamasında hiç ışığa, ısıya görmüyor mu?
Görmüyor.
O yüzden kaliteli.
Evet.
<laughs> Peki biz bu yağların analizini yaptırdık mı?
Evet.
Peki bu yağların içindeki değerler analiz yapılmadan anlaşılabilir mi? Yani rengine, kokusuna bakarak aa bunun polifenolü çok yüksekmiş denilebilir mi?
Evet. Onu hayır.
Denilemez. Çünkü özel laboratuvarlarda içindeki değerler anlaşılır. Değil mi? Yani demek ki zeytinyağında renk, koku onun besleyiciliği açısından bir kriter değilmiş. Analiz raporlarının olması gerekiyor. Özel laboratuvarlarda yapılan analiz raporlarının olması gerekiyor. Değil mi?
Evet.
Peki gelelim astrolojiye. Ya da bir saniye, sen hiç zeytin topladın mı Beren?
Evet.
Zevkli mi?
Evet.
Sadece evet mi?
Evet.
<laughs> Peki köy hayatını mı seviyorsun, şehir hayatını mı?
Ordu. Ordu'daki köydeki hayatı seviyorum.
<laughs> Ordu'daki köydeki hayat. <laughs> Şimdi biz nereliyiz Beren?
Ordu ve Karamanlı.
Evet.
Daha doğrusu Cerit.
Cerit. <laughs> O yüzden evet, Ordu'daki hayat çok güzel. Çünkü bol yeşillikli değil mi?
Evet.
Aynen. <laughs> Şimdi gelelim astrolojiye. Astroloji hakkında bir şeyler söylemek ister misin?
Evet.
Alabilir miyim?
Astroloji geleceğimizi yönlendirmemize yardım eden
Peki sen astroloji öğrenecek misin?
düşüneceğiz.
<laughs> Peki. Sağlıklı günler.
İyi günler.
Hoşça kalın.
Kalın.